Çanakkale'ye biz iki sebeple geldik. Biri, kardeşlerimizin benim bir yıldır yaptığım kardeşlerimizin durumunu anlamak, sonra da onun kamuoyuna mal etmek. Böyle bir düzeneğimiz var. Burada özne siyasi olarak bizim partimiz değil, ben değilim. Yani hep onu söylüyorum, tekrar söylemem lazım. İşte iktidarı yermiyorum, kendimizi övmüyorum. Bu arkadaşların durumunu anlayıp onları özne haline getiriyoruz. Buradaki çalışma öyle. Buradan şehitliğe gideceğiz. Ve bugün Çanakkale ruhunun canlandığı bir gün olmasını diliyorum ben Türkiye için. Özelliği de şu: kuzey, güney, doğu, batı, herkesin ve her bir yaş grubunun burada buluştuğu, kimi fiziki olarak gelip burada şehit düştüğü, gazi olduğu, kimisinin ruhunun burada olduğu bir dönem o. Bugün onu aynı zamanda hem anmak, hem o ruhu yeniden canlandırmak ve hem de şehitlerimize dua etmek için buradayız. Buranın o manevi atmosferi insanın nasıl izah edeyim, zaman zaman üzüntülerine, zaman zaman belki asabiyetine sebep olan birçok meseleyi, bunu bir kişi olarak söylüyorum, insan olarak söylüyorum, siyasi değil dediğim, onların da ortadan kalktığı bir atmosferi var buranın. Dolayısıyla Allah hepimizi, şimdi siyasi şapkamla söylüyorum bunu, bütün siyasilerin bu ruha layık olmasını, burada şehit düşen büyüklerimizin ruhuna layık olmasını diliyorum. Allah hiçbirimizi utandırmasın. Çok teşekkür ederim.
Efendim özellikle
Yok, yok, bu kadar.
Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığı'nın